Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere muhallebili üçgen tatlı tarifini paylaşıyoruz. Umarız beğenirsiniz. İlk önce bir paket kakaolu petibör bisküviyi rondodan un haline getirelim ve bir tepsiye güzelce yayalım. Ardından bir bardakla üzerine bastırarak pres edelim. Tatlımızı bir gece dolapta bekletmemiz gerekecek. O yüzden bir gün öncesi yapmanız çok daha iyi olur. Yoksa üçgen şekilde katlayamayız. Bisküvilerimizi tepsiye yaydıktan sonra buzdolabına koyalım ve o ara muhallebimizi hazırlayacağız. 1 litre sütü tencereye alalım ve ocağın altını yakalım. İçine 3 çay bardağı un ve 3 çay bardağı şekeri koyalım ve karıştırarak kaynatalım. Pişirdiğimiz muhallebinin içine bir paket vanilya şekeri, 150 gram tereyağı koyup 7-8 dakika mikserle güzelce çırpalım. Hazırladığımız muhallebiyi bisküvileri kaldırmadan iyi ve güzel bir şekilde bisküvilerimizin üzerine yayalım ve tekrardan buzdolabına koyalım. Ertesi sabah tatlımızı eşit bir şekilde bölelim.
Krem şantiyi, çırptığımız krem şantiyi tatlımıza bu şekilde sıkalım. Ve ben ayrıyeten de ganaj hazırladım. Siz isterseniz boş da bırakabilirsiniz, isterseniz ganaj da hazırlayabilirsiniz. Ganajı, kremayı kaynama noktasına getiriyoruz ve çikolatalara ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Ve bunu da bir gün önceden yapmanız gerekiyor ki kıvamını alsın. Ardından bir spatula yardımıyla dikkatli bir şekilde tatlımızı büküyoruz. Ve bu şekilde çok lezzetli bir tatlı ortaya çıkıyor ve gerçekten de görünümü çok şık bir tatlı. Şimdiden ellerinize sağlık ve afiyet olsun.